Yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bir dakika şuradan bardak alayım. Beni soracak olursanız iyi diyelim, iyi olalım. Ağzımın içi benim yine full yara. Zor konuşuyorum. Biraz böyle boğazlarım falan da ağrıyor. Birazcık rahatsızlanmışım. Bugün günlerden çarşamba, benim izinli günüm. Çok şükür. Çünkü dün gerçekten birazcık zor çalıştım. Ee, bayağı bir şey oldum ama e, yine de çalışayım dedim. Eğer ki bugün yani çok çok daha kötü olsaydım doktora gidecektim. Ama yani kötü değilim öyle aşırı. Ama ağzım yara olduğu için böyle çok konuşmakta zorlanıyorum. Konuşasım gelmiyor. Böyle zamanlarda konuşmamayı tercih ediyorum. Ee, hafif boğazlarım ağrıyor. Dün hemen evde birazcık böyle haplarım, ilaçlarım vardı. Onlardan yuttum. Şimdi doktora gitsem zaten büyük bir ihtimalle hiçbir şey yazmayacak. Doktorlar çünkü yazmıyor bir şey. Diyecek ki işte şu Luç tabletinden al diyecek. Ondan sonra ibuprofen varsa evde onu kullan diyecek. Ondan sonra bol bol su iç deyip beni eve yollayacak. Ağzımın yarası için de zaten verdiği bir şey yok. Benim kendi kullandığım ilacım da var, kremim var. O yüzden şu an hiç doktora gitmekle uğraşamayacağım. Onca saat doktorda beklemek de istemiyorum. Çünkü o beklemek de insanı gerçekten yoruyor. Ne kadar çok negatif şeyler söyledim değil mi? <laughs> Sabah sabah kusura bakmayın. Zorla konuşuyorum ve dudağımı şu an görseniz şişti bütün. <laughs> Az sonra gösteririm sizlere. Ben şimdi şöyle hemen sirkeli suyumu bir içeyim. Ondan sonra şu an birazcık iyiyken hemen vallahi bir çorba atacağım e, Thermomix'e. Yeşil mercimek çorbası yapmak istiyorum, erişteli. Onu erkenden yapayım ki e, zaten fazla bir şey de yiyemiyorum ağzım yara olduğu için, çorba içerim en azından diye düşündüm. E, aynen. Hatta aslında tavuklu mu yapsam? Bilmiyorum. Durun bakalım. Şimdi sizle birlikte güzel bir çorba tarifi yapacağız. Ondan sonra iki dakika şöyle evleri bir silip süpürüp çamaşır atmam gerek makineye. Ondan sonracığıma da vallahi bütün gün yatıp dinlenmeyi planlıyorum. Ee, aynen bu şekilde. Ben şimdi bir suyumu içeyim. Bir iki ilaçlarımı da alayım. Ondan sonra çorba yapılışına geçelim.
Bu bebek Halit'in. Adı Halitcan. Biz burada yaşayacağız. Bunu anlasanız iyi olur. Cesarete bak ya. Yazık. Ben ona artık deli gözüyle bakıyorum. Ben geldim. Leyla. Efendim. Aa, çabuk geldin. Patron bıraktı. Ne demek patron bıraktı? Niye patron bırakıyor? Neyi ne demek ya? Bıraktı işte. Ya. Patronlar falan hani stajyerlere yürür ya. Bu adam sana yürümüyor değil mi? Yürümüyor, merak etme. Hem ne yalan söyleyeyim. Uzun zaman sonra bir erkeğin bana böyle nazik davranması bana kendimi çok iyi hissettirdi. Ya Leyla ya, zaten başında bir sürü dert var. Gözünü seveyim, başka bir dert açma. Açmam. Sakin ol, merak etme. Ben bir şey mi içsem ya? Ha? Geleyim ben. Tamam. Salondayım ben. Tamam. Halit.
Seninle konuşmak istemiyorum. Çık dışarı.
Ama konuşmak zorundayız.
Neyi konuşmak zorundayız? Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Anlasana artık.
Halit bak, çok kötü göründüğünün farkındayım ama bana inanmak zorundasın.
Neyine inanacağım senin?
Madem bana inanmıyorsun, neden o zaman ben hala bu evdeyim?
Hamile bir kadını sokağa bırakmak istemediğim için.
Daha önce yapmadığın şey mi? Şimdi ne değişti?
Elimin zehirlenmesinden bahsediyorsan haklıydım. Hiç kusura bakma.
Elin zehirlenmesinde ne çıktı ortaya? Benim yapmadığım. Bunu da ben yapmadım işte. Niye inanmıyorsun bana? Her zaman bana suç atmaya çalışıyorlar.
Gereksiz yere konuşmayalım.
Şayka seni bu bebeğin senden olmadığına ikna etmeye çalışıyor. Ama ben biliyorum ki sen kendinden olmasını istiyorsun.
Sen iyice saçmalamaya başladın artık.
Sen kimseye acıyacak bir adam değilsin Halit. Hele ki bana. O yüzden artık emin oldum.
Neye emin oldun?
Ben bir şey yaptım. Pişman olacağım. İyi ki geldin anne ya. Sen anne beni içeride. Keşke ayırsam. Ama Halit de o zaman bizim moleküllerimizi ayırır. Zayıflığıyla gözünü boyadı Halit'e. Sen nerede kalıyorsun? Ben Aysel'le kalıyorum aşağıda ama arkaya ettiler beni, artık yukarıdayım. Ne oldu ne oldu? Ya İngilizcem hiç benim kadar iyi değil. Aa! Duymadın mı? Halit bebek için alışverişe çıktılar demiş. Şayka zayıf olabilir ama benim dilim hala ondan önde. Hadi yürü kalk. Kendime de birkaç elbise alırım. Ay çok sevindim. Aysel çantamı getir. Ya da getirme. Yeni çanta alırım.
Hayret. Ha, kahveler burada. Oh.
Günaydın, ben geldim.
Günaydın. Günaydın. Bakıyorum çok enerjiksin.
Öyle miyim?
Valla bayağı öyle görünüyor yani. O çiçekler kimin? Aa, bak işte. Görüyorsun değil mi? Böyle şeyleri hep kadınlar akıl ediyor. Biz seninle ne yaptık ha? Biz bununla gittik geldik gittik geldik. Bir tane bile çiçek almadık ya. Böyle iki balta gibi kaldı. Yani benim çiçek düşünecek halim var Allah aşkına. Ben çiçek alsam içindeki çocuğun mezarına götürür bırakırım.
Sabah sabah bu ne karamsarlık?
Sorma sorma. Şimdi sana her şeyi anlatıp seni korkutmak istemiyorum. Dilin tutulur valla. Ben sana böyle küçük küçük dozlar ayarladım. Günde bir zerk Mesela dün ablamı gördün, o birinci oldu. Beni pek sevmedi galiba. Valla ben senin yerinde olsam buna hiç takılmam. Çünkü kendisi dünyada, hatta evrende bir tek Caner'le elim seviyor. Günaydın. Hoş geldin. Hoş bulduk, odamdayım ben. Nesi var ya? Ya vallahi bu sefer de ablamla alakalıysa şu balkondan tepe üstü atarım kendimi aşağı. Kız, yine sen mi bir şey yaptın yoksa?
Ben ne yapacağım canım, benimle ne alakası var?
Evet, Leyla'yla ne alakası var ya?
Belki sabah sabah ayıp almıştır. Ben bir kahve yapayım da götüreyim.
Evet, vallahi şimdi şöyle bir kahve yaptım. Şöyle dizimi izliyorum. Hatta şöyle evi de göstereyim. Birazcık ortalık dağınık. Ee, ilk önce şöyle bir kahvemi içip bir şurada bir dinleneyim. Ondan sonra inşallah hep birlikte şöyle evlerimizi güzelce bir silip süpürüp tozlarını bir alalım tekrar. Aynen. Bakalım. Aslında e, şey yeşil mercimek çorbasının tarifinde tavuk göğsü yoktu. Thermomix'in tarifinde bu arada. Ben normalde hep tavuk göğsüyle birlikte haşlayıp yapıyorum. Ama içine ben yine de tavuk göğsü attım üç parça. O da onunla birlikte kaynasın. En azından tavuğun suyu gelsin. Vitaminli olur, güzel olur diye düşündüm. Bakalım Thermomix'te ben ilk defa yeşil mercimek çorbası yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Yapanlar çok var. Ee, o yüzden ben de bir denemek istedim. Çünkü çok severim yeşil mercimek çorbasını. Bu şekilde bakalım. Ben şimdi bir kahvemi içeyim. Ee, ilerleyen saatlerde inşallah görüşeceğiz.
Evet, bakın çorbamız mis gibi oldu. Vallahi o kadar da güzel oldu ki. İyi ki de içine tavuk ekleyip öyle haşlamışım. Şimdi inşallah şöyle az bir şey koydum, soğusun. Ee, karnımı bir doyuracağım bakalım. Tadı tuzu nasıl ki? Dur şurada bir deneyelim. Aa, çok iyi. Ay vallahi çok güzel olmuş. <laughs> Çok beğendim. Elime sağlık.
Evet, ben çok şükür şöyle evlerimi mis gibi yaptım. Şurada hapımı yutacağım diye hapımı oraya koydum. Vallahi e, şey girişi bile temizledim, yani salonu. Şöyle mis gibi her yeri sildim. Vallahi mis gibi kokuyor her yer. Şöyle camı da açtım. Daha sonracığıma tuvaletler de mis gibi. Şimdi şurada bir beyazları daha atacağım ama siyahların bitmesini bekliyorum. Girişi sildiydim de kire bakın. Hayır, orayı her hafta silsem de her hafta öyle kirleniyor. Yapacak yok. Bugün hava güzel. Kaç günden beri hava böyle birazcık şey. Yani çok soğuk da çok sıcak değildi. Ama böyle esiyordu bayağı bir. Bugün de güneş çıktı. Buraları da mis gibi yaptım. Şimdi kışlık ceketim vardı. Şöyle mevsimlik, kışlık demeyeyim de mevsimlik ceketimi de oraya koydum. Kaldıracağım.
Ay, mutfağı da mis gibi yaptım. Bugün yemek işim de yok çok şükür. Yapmıştım zaten biliyorsunuz ki. Şimdi şöyle bir kahve yaptım. Ve artık dinleneceğim. Şuraya uzanacağım. Şuraya bir büyük bir ihtimalle ve kahvemin keyfini çıkarıp ondan sonra akşama kadar dinleneceğim. Çok şükür. Bir ara çamaşırlar bitince çamaşırlarımı bir kaldıracağım. Yerleştireceğim. Bu şekilde bakalım. Ay çok şükür Allah'ım evin işini de bitirdim. Ama ben de yoruldum. Ee, ağzım deseniz zaten felaket bir durumda. Ama yapacak yok. Alıştık artık biz o yaracıklarla birlikte <laughs> yaşamayı kaç seneden beri. Böyle bakalım. Arkadaşlar ben kahvemi içmiştim aslında. Sonra Nünü'ye iş çıkışı bana uğrarsın e, diye konuştuyduk. O da e, çıkmış. Gelmiş eve, az bir lavaboya falan girmiş. Çantasını falan bırakmış. Sen bensiz nasıl kahve içiyorsun diye beni azarladı. <laughs> Dedim gel senle gene kahve içelim.
Evet.
İkinci kahveyi yaptım. Nünü'ye de şöyle kahve yaptım. Şimdi oturup keyif yapıyoruz. Ben şöyle çorbamı ısıttım. Artık yavaş yavaş saat altıyı geçti. Acıktım. Sonra böyle kuşkonmazım vardı. Aslında tarifini çekecektim ama nasıl olacağını bilmiyordum. Ee, böyle yumurtaya buladım. Ondan sonra benim böyle panko, yani hmm, kıtır ekmek gibi bir şey, yani pane yemeğiyle buladım. İçine birazcık şey koydum. Parmesan peyniriyle o unu karıştırdım. Buladım. Ondan sonra airfryer'ın içine attım. En son üzerine de hollandaise sosu döktüm. Ee, aşırı lezzetli oldu. Az önce tadına baktım nasıl oldu diye, enfes. Yani gene yaparım bu tarifi kesinlikle. Bir de şöyle e, lavaş ekmeği azıcık kızarttım. Bu şekilde bakalım artık karnımızı karnımızı bir doyuralım. Arkadaşlar valla saat şu an dokuz buçuk ama havaya bakın. Sanki hiç öyle değilmiş gibi. Ee, şuraya siyah çamaşırlarımı astım. Salona beyazları astım. Aslında beyazları yıkamayacaktım ama baktım hava böyle bayağı güneşliyken beyazları da atayım. Ee, işlerim de hani yarın da artık ya da hafta sonu zaten kermesimiz olduğu için çamaşır yıkamakla falan böyle uğraşmayayım dedim. Çünkü ablam stand kuruyor yine. Yani hafta sonu full camide olacağız. Ee, o yüzden sizlere şimdi buradan bir kapanış yapayım dedim. Ee, büyük bir ihtimalle bir yarım saat sonra falan da artık yatıp uyumaya çalışırım. Yarın malum iş var. O yüzden şimdiden kapanış yapayım dedim. Umarım bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.